Efendim, Şanlıurfa'da İYİ Parti Teşkilatı'yla buluştunuz. Görüşlerinizi alabilir miyiz?
Çok teşekkür ediyorum. Vallahi hem Urfa'yı hem Urfalıları çok özlemişim. Böyle geç saatlerde gece geldim. Böyle geçerken yollara falan bakıyorum. O anılarımı hatırlıyorum ya. Şurada şunu yapmıştık, burada bunu yapmıştık diye hep böyle düşünerek gelmiştim. Tabii büyük bir özlem var. 3 aydan beri hiç gelmedim Urfa'ya. Yani bugün de inşallah biraz sonra esnaflarla beraber bir araya geleceğiz. Tabii ilk gelir gelmez İYİ Parti'ye geldim ve arkadaşlarımla tanıştım ve çok mutluyum. Gerçekten Sayın Başkan'ı kutluyorum. Çok güzel bir takım kurmuş. Zaten çoğu bizim eskiden tanıdığım çok değerli arkadaşlarım. Allah hepsinden razı olsun. Müthiş kaynaştık. Yani birbirimizle dertleştik, sohbet ettik. Urfa için, Türkiye için neler yapacağımızı bir daha gözden geçirdik. İnanıyorum hem Şanlıurfa'da hem Türkiye'de İYİ Parti bu takımla, bu arkadaşlarla ve Meral Hanım'ın önderliğinde, Genel Başkanımızın önderliğinde çok büyük sürprizler yapacak. Yani Türkiye'yi tekrar Allah'ın izniyle demokrasi rayına oturtacağız. Yolsuzluğu, yoksulluğu, yasakları kaldıracağız ve Türkiye daha iyi bir şekilde Allah'ın izniyle sadece bu bölgede değil, bütün her tarafta böyle gıptayla gözlenecek bir ülke haline getireceğiz.